Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mimis Wars oynayacağız ama Alperen'le. Yine her zamanki gibi.
He, şaka yapıyorsun ya. Artık konuk yok arkadaşlar, ben varım.
Lan sen konuk değil misin?
Kanalın sahibinden daha çok videom var.
Evet arkadaşlar, PvP'mize başlayalım. Yerini al lan.
Baş.
Ben de aldım, hadi başla. Oy, buradasın lan. Thompson. Ama <clears throat> şöyle saldırmak da. Bir tane vurdum.
Vururum. Hadi lan çatı fight. Yok. Undertale.
Yarıya indirdim arkadaşlar canını. Görüyor musunuz Baba Pro ne yapıyor?
Baba Pro ne yapıyor? Uçarsam ben de öldürürüm ama. Biraz önce bir kill aldım. O el bittiği için saymadım.
Oha, iki canım kaldı.
Hop.
Vurduğu gibi kaçıyor. Bak vurduğu gibi kaçtı.
Çeyrek canım var çünkü geri zekalı.
Arkadaşlar bana küfür etti videoda, bak tecavüz. Oha oha, yukarıda bekliyormuş lan adam. Lokomotif. Bombalarımı.
Thompson Show.
Lan osuruyor mu gerizekalı? <laughs> Arkadaşlar videoda osuruyor. Terbiyesiz.
Osurmuyorum lan, osurmuyorum.
<laughs>
O osurdu, bana iftira atıyor.
Ya git. Aa, herkes duydu senin osuruğunu.
Ben osurmuyorum gerizekalı ya. Göte bak.
Herhalde telefon kılıfı falan değiştir çünkü osuruk sesi geldi oğlum.
He, ekrandan geliyor lan o bak.
Yo, şu an gelmiyor.
Baya-
Osuruğu ortaya çıkınca erkekler.
Bak bak. Bak.
Ha tamam.
İstiyorsanız şey videosu da çekebilir hani. İkimiz birlikte Dusty Trip.
Dusty Trip belki. Bu Numacher'in çektiği değil mi?
Adama sponsor oluyorum işte, ne güzel.
Oo! Arkadaşlar görüyorsunuz ağzıma nasıl ediyor.
Allah beni.
Arkadaşlar bu 7-24
Bırr. Top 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 bir. Üf. Bomba fight, bomba fight. Hadi bak.
Yani hayır hayır hayır.
Hatta gel lan.
Hayır hayır hayır.
Pistol fight, pistol fight.
Ne pistol oğlum, ben taramalı.
Akif pistol fight dedim, ben de boşuna tabanca çekmişim.
Çinçen Hancin. Lan ulan adam kesiyor.
Keserim, biçerim ananı. Tarlaya ektim tütünü. Tavşan yedi kökünü, bir daha görüldü atarsa. Sansür atan Halit.
Ya kanka sen niye şey yapıyorsun? Mermi yemiyorsun.
Benim fake yöntemlerim var kendime has.
Ay kendine hasmış bir de. Ben yine de uçma taraftarıyım. Ben vurdum işte.
Bir dursana. Telefonun ekranını temizleyeceğim.
Lan pardon.
Sana dur diyorum.
Oy canım da var.
Şunu da alıp silelim ekranını.
Neredesin?
Anam dayı.
Alandayım dedi, alandayım.
Alandayım dedim lan. Alandayım demedim. Çiçe çokulu çıkırı kulu kulu.
Çıkara karakolu. Bak ya dibime giriyor.
Aşağı in diyorsa. Beni şu an öldür 5000 dolar diyecek.
Pam çıktı pam pam çıktı pam. Tın çın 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 Halit'in eline veriyor veriyor.
What the wow?
O da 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 o.
2-1.
20 31.
Kendini biraz tanıt kanka. Fenerbahçelisin. İzleyicilere.
Sen 19 olursun, ben 7 olurum.
Bir karşı minicik kaldırım taşı pırlanta <laughs> mı karşı? Lan.
Ölmüyor bu ama.
Ulan 500 kere.
Yalnız saplayan yoğurt.
Geber.
Tamam sen öleceğim Ali.
Gebermiyor. Lan gebermiyor adam. Yes!
Ananı.
Son anda çevirdim maçı.
Ananı sit lordu yap.
Maçı çevirdim.
Ananı sit lordu yapayım.
Ana streç filmle kaplayayım. 3. Bir karşı. Oo!
Ya Thompson daha hızlı tarıyormuş.
Ya ne Thompson ya? Thompson mı kaldı?
Thompson'la aklını aldım öyle.
Lan neredesin? Teleportlanıyor şerefsiz.
Hayır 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 hayır. O mermiyi yiyemem.
Bir karşı.
Siktir.
<laughs>
Mükemmel o, mükemmel o. Halit'in eline veriyor.
Neyini?
Helal Halit tam bir hileci.
Lan Thompson'ım var işte, Thompson'ım. Silahtan dolayı, benden dolayı değil.
Silah açısından silah açısından demiyorum kardeşim. Thompson mı kaldı diyor. Hadi bakayım, Thompson'la eline verdi.
Yani ayıp oluyor yalnız. Kaç yıllık arkadaşlığımız var.
Thompson'ı Allah Allah ya, 4 yıldır bana küfür etmeye.
Ama sana hiç eline verdim demedim.
Sen bana yani el ele tutuşmaz.
Oğlum biz bayağı uçuyoruz yani. <laughs>
Benim yayınladığım komik montajda kolsuzluk yazan yer var ya, orada iki kere daire çiziyorum adamı vuracağım diye.
Kanka bu maçtan sonra videoyu bitirelim, uzadı. 14, 17. Kanka ben bu videoyu editleyemem lan.
Hadi bakayım.
Tamam bak seni şimdi alıp biraz beklemem lazım. Bu maçı almam lazım. Neredesin lan? Oo yukarıda ne? Ya kanka gel ya.
Ne kadar el biter zaten el.
Ya elin kazananını belirleyecektik ne güzel. Neyse arkadaşlar bitirelim, gel en üst yere.
En üstlere gelemiyorum. Hoş geldiniz. Bana. Abi nerede? Abi. Adam yok.
Gel bitirelim.
Hadi.
En üst kata gel. En üst.
Keseceğim değil mi buraları?
Kanka hadi.
Geldim. Yoksun.
Ne? Kanka şimdi baktığım yere bak. Baktığım yere bak. Oğlum öldürme beni.
Öldün mü de?
Neyse ben bitireceğim hemen. Arkadaşlar evet videomuzun sonuna geldik. Güzel bir PvP oldu. Çoğu maçı ben kazandım ama <laughs> neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.